Hoş geldiniz. Bu videoda ivmenin konuma bağlı olan fonksiyon hallerini inceleyeceğiz. Hemen şu şekilde yazalım. Daha önceki videolarda olduğu gibi. İvme, şöyle çok düzgün yazamadım. İvme eşittir FS'ye bağlı olsun. Yani konuma bağlı olsun. Şimdi bu durumlarda bizim ilk kullanacağımız diferansiyel denklem aslında şu diferansiyel denklem. VdV bölü ds eşittir A. Yani bu durumda da eşittir FS. Belki bunu daha önceki videolarda da kullanmış olabiliriz. Bu diferansiyel denklemin aslında biz şu halini kullanacağız. Şimdi VdV eşittir ADS veya işte FSDS halini kullanacağız. Şimdi bunun hemen integrasyonunu alalım. Mesela şu şekilde hemen şunu kopyalamaya çalışayım. Ve ondan sonra şuraya da yapıştırayım. Evet. Hemen şu şekilde yana yapıştırayım. Ve eşittir diyelim. Ondan sonra da şuradakini kopyalayayım ki çok uzun yazmayalım. Daha önceki videolarda bayağı bir uzun yazmıştık çünkü. Evet, burayı bu şekilde yazalım. Şimdi integrasyon sınırlarını belirlemeye çalışalım. Hemen zaten integre edeceğiz. Yani bu herkese tam. Lakin biz burada V ile V0 ile V arasında, burada da S0 ile S arasında yapacağız. Yani konumlar arasında bir sınır değer yapacağız. Şimdi buranın integrali zaten V kare bölü 2. Hemen sınır değerlerini koyuyorum ve eşittir. Buradaki FS zaten dursun. S0, S eşittir FS DS. Şimdi pardon, şuradakini de yanlış yazdım. S değil orası. S0. V ile V0. Evet. Şimdi V kare bölü 2 eksi V0 kare bölü 2 eşittir buradaki değer olsun. Şimdi tıpkı önceki videolarda yaptığımız gibi şu koşulu düşüneceğiz. FS eşittir A eşittir sabit diyelim. Yani ivmenin sabit olduğunu düşünelim. Bu sefer bir integrasyon, yani integral dışına çıkacaktır. Ve A çarpı, işte artık tekrar böyle yazmama gerek yok, S eksi S0 olacaktır. Şimdi burası 1 bölü 2 parantezindedir zaten. Bu sebepten ötürü şuradaki şeyleri silelim. Ki bu sefer de şöyle parantez içerisine 1 bölü 2 yazalım. Çarpı 1 bölü 2 parantezinde sonuçta. Şimdi 1, 2'yi karşı tarafa attığımızda, yani böyle bir durum olduğunda v kare eksi v0 kare eşittir 2a s eksi s0. Çok güzel. Buradan aslında kinematiğin artık kişi adlandırmıyoruz. Bir diğer denklemini de elde etmiş oluyoruz. Sabit ivmeli hareket için hızın ivmeye bağlı olduğu, ivmeye ve konuma bağlı olduğu bir denklem aslında.
Başlangıç hızına da dahil olmak üzere. Şimdi bunu tabii aslında biz hızı bulmak için bu sefer de şöyle gidelim. V'yi karekök içerisine almamız lazım. Asıl format buradaki ifade çünkü. Tekrar şöyle kopyalıyorum. Ve tekrar da şu şekilde yapıştırıyorum. Tekrar geldi. Evet. Bu şekilde yapıştırıyorum. Bizim aslında asıl kullanacağımız format bu. Neticede bu formatı arada bir, yani bu örneği arada bir uygulayacağız. Şimdi aslında bir de bunun sabit ivmeli olmayan hareketi var. O neydi işte? Buradaki ifadeden bizim v karenin aslında 1 bölü 2'yi karşıya attığımızda v kare eşittir ne olacaktı? V0 kare artı 2 çarpı integral içerisindeki değer. Yani onu da şu şekilde kopyalayabiliriz. Ya da hiç kopyalama gerek yok. Direkt normal üşenmeden yazalım. S0 ile S, F, S, D, S. Evet. İntegral eğer sabit değilse tabii isterseniz yine bunu karekök içerisine alabilirsiniz. Şimdi biz bir de diğer bir denkleme uygulayalım. Oldukça temel olan bir denkleme. O da ds bölü dt eşittir v. Yani diğer bir anlamla dt eşittir ds bölü v. Hemen integre ediyorum. 0 ile t zaman aralığında dt, S0 ile S zaman aralığında ds bölü v. Bu ne demektir? Zaten t'nin direkt olarak t eşittir buradaki S0 S ds bölü v olduğunun göstergesidir, değil mi? Evet, buradaki değer aslında bizim için oldukça önemli. Ancak buradaki v yerine bunu koyabiliriz. Sabit ivmeli hareket için. O zaman ne olur? S0 ile S ds bölü. Evet, bu sefer belki kopyalamam gerekebilir. Biraz uzun olacak. Lakin yine de yapacağız. Şu şekilde. Maalesef kopyalamam lazım. Pardon, tekrar alayım. Ve şimdi tekrar da yapıştıralım. Ve geldi. Buradaki değer. Ekranın biraz dışına çıkıyor. Ancak sağ kaydırınca göreceksiniz. Şu şekilde yazalım ve temizleyelim. Evet, integrasyon içerisinde böyle bir ifade bulunabilir. Ancak bunu hesaplamak oldukça zor olabilir. Neticede biz sadece integrasyonla ilgileniyoruz. Sadece neyin ne olduğundan bahsedeceğiz. Nasıl hesaplanacağından bu formülü tam olarak kullanmayacağız. Belki şunu arada bir kullanabiliriz, örnek denk geldikçe. Ama eğer ivme sabit değilse bu sefer iş biraz daha garipleşiyor. T eşittir S0 ile S ds Bölü. Bu sefer ne yazacağız? Tabii ki de buradaki ifadeleri yazacağız. Eğer ivme sabit değilse o zaman buradaki ifadeyi yazacağız. Yani karekök içerisinde V0 kare artı 2 çarpı S0 ile S arasında Fs ds'yi yazacağız. Tabii integral içerisinde integral hesaplayacağız. Bu da bir diğer bir karmaşıklık. Lakin yine de mantığı bulmak istiyorsanız bunlar elbette çok güzel formüller. Şimdi tabii biz integrasyon içerisinde neler yapacağımızı da konuşmamız lazım. Sonuçta bu formülleri geliştiriyoruz. Bir sonraki videoda da kinematik denklemlerini kalkülüs kullanmadan ispatlamaya çalışacağız aslında ama illa içerisinde bir miktar kalkülüs olabilir. Şimdi ivmenin bazı fonksiyonel bağıntılara göre değiştiği aslında biraz önce belirttiğim durumların her birinde denklemlerin doğrudan aslında matematiksel integrasyon ile çözülme ihtimali fonksiyonun şekline bağlı. Yani fonksiyonun değerine bağlı, nasıl olacağına bağlı. Karmaşık bir fonksiyon olabilir, lineer olabilir, logaritmik olabilir, üstel olabilir, herhangi bir şeye bağlı. Şimdi integrasyonun aşırı karmaşık veya zor olduğu durumlarda grafik, sayısal veya bilgisayar yöntemleriyle integrasyon kullanabilir. Elbette biz belli başlı programlardan yararlanacağız ancak bunları buradaki değerleri çözmek için değil, grafiklerinden yorumlamak için yapacağız. Evet, bu videoda şimdi ivmenin konuma bağlı olduğu durumları inceledik. Kalkülüs kullanarak inceledik. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.